Ata sporlarımızdan olan okçuluk ve atıcılık salgına karşı en az riskli sporlar arasında yer alıyor. sekizinci Fetih Kupası ise salgın sonrasında yapılan ilk spor müsabakası özelliğini taşıyor. Ülkemizle beraber dünyada da ilgiyle takip edilen bu etkinliğin yeni dönemin müjdecisi olmasını temenni ediyorum.
Organizasyonu bir kere hazırlamak için zaten yayın üzerinden sürekli konferanslar yapıldı. Sadece bir gün üzerinden değil, bir haftadan fazladır konuşuluyor. En sağlıklı bir şekilde nasıl yapılır diye.
Ve bu sabah geldiğimiz andan itibaren toplantıda konuştuğumuz her noktanın çok titizlikle, dikkatle uygulandığını görüyorum.
Yani önlem alınmasını tabii ki bekliyordum ama bu kadar çok hani çok iyi, çok kaliteli şekilde olması gerçekten beni çok mutlu etti.
Çok iyi planlanmış, çok iyi düşünülmüş, iyi organize edilmiş buldum.
İstanbul'un birçok yerinden gelen sporcuyla yeniden bir araya gelmek insanı motive ediyor. Yani farklı insanla yarışıyoruz. Kendi sporcumuzla değil de farklı insanla yarışmak çok motive ediyor.
Buraya gelmekte çok gurur duyuyorum. Hani çoğu kişi gelemiyor ve dünya üzerindeki bütün sporlara örnek olduğunu düşünüyorum.
Hem bizim adımıza büyük bir moral oldu hem de milletimiz adına da inşallah bir moral olur.
Büyük bir organizasyonla dönüş çok güzel oldu.
bin dokuz yüz doksan beş yılından beri devam etmekte olan bir rekordu. Mete burada Fetih Kupası'nın sekizinci yıl dönümünde bu rekoru yenilemiş oldu.
Yani öncelikle rekor kırdığım için tabii çok keyifliyim. Evde kaldığımız süreci çok iyi bir şekilde değerlendirdiğimi gösteriyor. Çok mutluyum bu yüzden.
Böyle bir yarışmada altın madalya kazandığım için çok mutluyum. Fetih Kupası'na üçüncü kez katılıyorum. İlk kez altın madalya alıyorum. Böyle bir organizasyon yapan herkese teşekkür ediyorum.
Bu Fetih Kupası hepimiz için çok önemli ve özeldi. Açıkçası ben atış yaparken diğer illerdeki tüm kemankeş arkadaşlarım için attım. Bu kürsüde alacağım madalyayı da onlara armağan ediyorum.
Çok güzel, çok dokunaklı olmuş. Yani böyle bir süreçte bile hala bir okçuluk organizasyonu düzenleyebiliyor olmak çok büyük bir şey. Türkiye'de bir ilk, aynı zamanda dünyada da bir ilk. Hem ülkem adına gurur duyuyorum, hem bu şansı elde ettiğim için mutluluk duyuyorum.
Bir Fetih Kupası'nda Fatih'in torunları olarak bir araya geldik. Yapmış olduğumuz istişareler yeni dönemin ilk spor organizasyonunu, fetih kutlamasını yapabileceğimizi bize gösterdi. Bu yeni dönemde yarışmalara emsal teşkil edecek bir fetih çalışmasını yapmış olduk. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Fetih Kupamız, fethimiz kutlu olsun. Sağ olun, var olun.
Fatih'in bir çağı kapatıp bir çağı açtığı noktada öyle bir önemli dünya merkezi olan bir şehirde işte bugün rekorları kıran, yarın şampiyon olacak olan, olimpiyat madalyalarını toplayacak olan bu arkadaşlarım yirmi birinci yüzyıla birçok anlamda, birçok perspektiften damgasını vuracak. Benim buna inancım tam. İnşallah nice Fetih Kupalarında her sene artık daha büyük işlerin milleti olarak, daha büyük işlerin ülkesi olarak buluşmak dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bütün sporcu kardeşlerime, hepsinin hocalarını tebrik ediyorum. Nice kupalarda buluşmak üzere.
sekizinci yılı Fetih Kupası'nın. Bu da çok önemli bir misyon. Okçular Vakfı'nı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Bu anlamlı misyonu en güzel şekilde temsil eden bu vakıf yöneticilerini, temsilcilerini tebrik ediyorum. Bizler de Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak sporumuz için, yarınlarımız için, gençlerimiz için üretmeye, taş üstüne taş koymaya devam edeceğiz.
Spor alanında hırsın, bencilliğin, maddiyatın, haksız rekabetin arttığı bir dönemde gençlerimizin yeni bir spor ahlakıyla ahlaklanmasını istiyoruz. Evlatlarımızı okçuluğa, biniciliğe, atıcılığa yönlendirirken aynı zamanda onları kendi kültürel kodlarımızla da tanıştırıyoruz. Kökleriyle bağı kopmuş bir ağaç nasıl ayakta kalamazsa, kültüründen habersiz bir neslin de hayata tutunması mümkün değildir. Devlet olarak ana önceliğimiz kendini bilen, tarihini, medeniyetini bilen, özgüveni yüksek, ahlaklı, erdemli ve sağlıklı gençler yetiştirmektir. Bu hedefimizi gerçekleştirmede milli değerlerimizin taşıyıcısı olan atasporlarımız bizim en büyük yardımcımızdır.
Federasyonumuza, daha sonrasında Okçular Vakfı'na çok teşekkürler diyelim.
Böyle e, anlamlı, böyle mübarek bir günde burada olmak bizim için de önemliydi. Teşekkür ediyoruz.
Okçular Vakfı da sağ olsun bizim o özlemimizi giderdi. Çok sevindik, çok teşekkür ediyoruz.
İstanbul'a gelemeyen okçu arkadaşlarımız oldu Türkiye'nin her bir yerinden. Biz oklarımızı onlar için uçurduk burada. İnşallah onlar da bir sonraki yılda hep beraber oluruz. dokuzuncu Fetih Kupası'nda bir araya geliriz.
Bu güzel programa öncülük eden Okçular Vakfımızın yöneticilerini, programın icrasına destek veren tüm kurumlarımızı tebrik ediyorum. Ya Hak!